Ne oldu lan?
Öyle geliyor. İniyor iniyor siktir et gel gel.
Ya ananı siktim şimdi senin ya. Gel.
İna illa ineceksin değil mi?
Orospu evladı. Ama bir vurmama imkan bıraksaydın.
Stamina arttırma değil de bende şey var işte. Siz de onu kullanıyorsunuz büyük ihtimalle. Stamina'yı hızlı arttırıyor.
Aynen kanka.
Terim belanı yapışık.
Ya.
Deutschland iki möchte gerette. Adama bak maşallah ne güzel konuşuyor.
Sus artık ya.
Kanka zorbalamayın beni ya.
Top düşecek çukurlara girip kaçacağız sanırım, öyle hatırlıyorum. Yo.
Nasıl öldük kanka biz?
Ananın amı kanka buraya kadar çıkıyormuş çünkü.
Ha, daha dönüyormuş.
Ha, sağdaki soldaki duvarların içine girip dodge'layacağız onu.
Aa dönüyormuş lan. Ah be tamam çözdüm ya. Çok zor bir şey değil. Çok zor bir şey değil.
Zor bir şey.
E cümleni tamamla amına koyayım.
Ortaya geç. Ortada durun tamam mı?
Ben geçtim.
Skyrim birleşti.
Ben geçtim.
O iskeletler öldürdü bizi.
Onlar seni
Lan burada ah karşıdan da geliyormuş.
Ne var? Bir tane daha var. <laughs>
Karşıdan da geliyormuş.
Ben onu söylediğimi düşünüyorum.
Arkadan vurdu.
Arka.
Dur. Dur.
Ah yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Yetişemeyeceğim.
Ben sadece boss kesmek istiyorum. Buraya niye parkur koyuyorsunuz böyle sik gibi?
Da ölmememiz lazım. Ben çığlık atarım.
Kafayı yiyeceğim ya. Yok yok buna giremiyoruz. Yok abi imkanı yok.
Kanka
Ah be tamam çözdüm ya. Çok zor bir şey değil ya.
biz girdik kanka.
Biz girdik yani.
Helal kanka. Aferin amına koyayım. Helal olsun kanka tamam mı?
<laughs> Hayır yani imkansız değil.
Çıkar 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 da
İmkansız.
Oğlum,
beni sal seni tebrik edeyim.
hayır.
<laughs> Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Beni
Bug'a girdi amına koyayım.
Hayır ya.
Doğup doğup duruyor bu.
Ya Silvana bir öldüm seni bu kadar gülerken ya.
amına takdir, takdir bekliyor ya.
<laughs> Ya hayır.
Aha beyler.
Yarak vardı girdim buraya ya.
Boss, boss. Ha var mı?
Allah.
Ay sarı sarı parlıyor belli ki boss amına koyayım ya. Tek yedim lan.
Ahmet ölelim.
Niye bunu bu kadar farklı? <chuckles> Niye bu, bu ses tonuyla niye söyledin ya?
Hani Marika nerede kanka?
<laughs> Aha kanka önünde amına koyayım. Şizofren ya.
Allah Allah basamıyorum.
Gelin a**ımı bu. Ananı sikeyim.
Hayır niye girdin? Niye girdin?
Grace'e kim oturdu?
Bak beni dinle şimdi.
Heh.
State of Marika'da doğabiliyorsunuz ama
İki, iki mal amına koyayım, iki mal boss'a girdiniz amına koyayım.
ama ben tamam mı dostunuz bak can dostunuz can dostunuz anasının a**ına doğuyor.
İki mal mı? Bu sana...
<laughs> Gelemiyorum. Şimdi siz siz bak amcık
Sen ne kadar beceriksiz bir insansın ya.
Salak beceri değiliz amına koyayım. Senin boss'a girmen buradaki şeyleri bozdu amına koyayım.
bug'a soktu.
Ben mi girdim boss'a?
Sen ona
Ben mi girdim boss'a?
Tamam.
Ben mi, ben mi girdim?
Mustafa girdi Mustafa.
Ha boss'a girmeden bozuldu onlar zaten.
Geliyor. Sen de karşıdan geliyor değil mi?
Tamam düzeldi buradaki.
Pazara gitti amcık.
Bir de vurma.
Vurmayayım da o bana vuruyor kanka.
Ben öldüm kanka.
Oğlum aklıma müthiş bir taktik geldi de. Biz burada bunu uygulayacak kafa yok.
Öldüm. Nasıl yediğimi bilmediğim bir şekilde öldüm kanka.
Ölme ya.
Aa ölmemişim. Öldüm sandım.
Ama şimdi öldüm.
Öldüm.
Öldüm sandım bıraktım şimdi öldüm.
Mert de öldü.
Evet.
Ha yat aşağı böyle.
Vurma vurma.
Yere niye oturmuyor bu? İki saattir vuruyoruz. Yere niye oturmuyor?
Bilmiyorum kanka, keşke bilsem.
Bir kere düş şöyle keselim seni ya.
Ananı sikeyim.
Hop. Mert tek yedi, ne oldu?
Mert çok chill tekeli lan hem de adam böyle.
Tereyağından kıl çeker gibi aldı beni lavuk.
Ha öyle tık tık diye vurdu sana bir tane.
Bunu zamanla arttırabiliyoruz büyük ihtimal. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Delirtiyor kendini.
Salın ben şu kalkanlıyı bir çekeyim amına koyayım. Gidin sağda dövüşün.
Oh kalkanlı.
Kalkanlıya vurmayın ama. Kalkanlıya vurmayın ama.
Kalkanlıya mı vurdum amına koyayım? Kalkan da bana vurdu. Afet ölme. Kanka kalkanlığını sikeceğim ama.
Tamam <laughs> tamam hadi gel yürü.
Bekle bir saniye bekle bir saniye bir saniye ben şurada bir delirebilir miyim ya?
Ben doğamadım, ben doğamadım, ben doğamadım, ben doğamadım. Öyle.
Ne güzel.
Birazdan balkondan atlayacağım ya.
<laughs>
<laughs> Gerçekten atlayacağım ama yani. Ah be tamam çözdüm ya. Çok zor bir şey değil. Salak ya.
Ne yapacaksın?
Otistik amına koyacağım ya. Sikeceğim ya. Kendimi asacağım ya. Allah'ım.
Buradan da mı geliyor bu? Ah.
Ya Mustafa siktiğimin parkurunu bir yapamadın ya. Yiğitan sen de yaptım yaptım diyorsun. Neredesin?
<laughs>
En üstteyim amına koyayım.
<laughs> Allah Allah ya.
Merdivende oturuyorum.
Of ya oturuyorum diyor ya.
Kafayı yiyeceğim ya. <laughs>
De biz. Ya siktiğim de <laughs> hala parkur ölüyor. Of of. Afet iyi misin Afet? Kendine gel. Ponçik. Çünkü.
Evet çünkü.
Çünkü.
Kafayı yiyeceğim ya. Dur ben gidiyorum.
Oğlum neye gülüyoruz ya? Biz neye gülüyoruz? Beyler.
<laughs>
Bak. Yeni geldi. Of. Ay.
Beyler neye gidiyorsunuz? O evlatları.
Of. Ah. Tansiyon düştü. Of.
Sus.
Beyler kalkanlı ben oldum beyler.
Of. Of. Çok kötü oldum. <laughs>
Oha ya.
Oğlum adamlar iki kişi amına koyayım. Öl Mert.
Lavuk tezgah sanki amına koyayım bıçak değil.
Vursana o evladı.
Damage'e çıkasın ya.
Allah Allah.
Aa.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Bak.
Ölemiyoruz.
dokuz.
Aa ben yumrukla saldırıyorum. Nasıl siktir? Niye yumrukla <laughs> saldırıyorum ben? Adamı yumruk atıyorum sabahtan beri.
O adam olsa istersen çık gir yapın yanıma gelin direkt uğraşmayın.
Ne yapalım?
<laughs> Ya bu da düşmüş bir de.
Yusuf kapısındayım şu an.
<laughs> Bu da düşmüş.
Aynı yere, aynı yere dört kere öldüm amına koyayım.
Vardı ya Mustafa, bir tane sincap vardı. Şeyin peşinden koşup ananı sikeyim ya.
Atlama artık oradan. Atlama artık oradan.
Ne sincapı ne sincapı.
Bir tane sin
Amına kodumun sincapı. Amına koyayım Mert.
bildi.
Amına koyayım.
Oradaki bir Grace'in ismini söylesene bana.
Ya oğlum bak sen cidden bir şey de kendin bul ya.
Kanka yoksunuz yoksunuz. Map'te yoksunuz.
Nasıl
Aa!
Vermedi kanka.
Vermedi kanka.
Ne?
Ee?
Ne?
Ananı s**eyim.
Ananın anla.
Aa abisi geldi işte.
Geldi bunun kardeşi.
<laughs> Ya kanka. Konuşamadım. Orospu çocuğu.
Oğlum böyle bir saldırı animasyonu olması lazım ya.
<laughs>
Amına kodumun dombilisi ya.
Dünyanın en korkunç.
Var. İsmi Paşa, tamam mı?
Eee?
E, e.
Paşa isimli kankaların e, benim minimum yiyiş şekli mi kanka?
Hayır hayır öyle değil, öyle değil. Diyor ki Paşa oğlum.
<laughs> Abi.
Bende de açık.
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor. Paşa, biri kadının orada kapını dövüyor. Kapının